Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size yaz aylarında kuşlarınızın serinlemesi için hem doğal banyo hem de daha önceden alınmış banyo ve spreyin tanıtımını yapacağız. Öncelikle en basitinden başlayalım. Şu normal bildiğimiz spreyler. Kuşlarımız yazın serinlik istiyorlar. Su istiyorlar bunlar için. Bununla gün aşırı ara sıra sıkıp serinletmesini sağlayabiliriz. Bir diğeri kuşlarımız için çok önemli olan bir sprey bu. Bu spreyle kuşlarımızın tüylerinin yumuşamasını sağlıyoruz. Kasları yumuşuyor. Doğal bir enerji geliyor kuşlarımıza. Bir dezenfektan görevi görebiliyor. Bu spreyimizi kuşumuza yirmi ve otuz santim uzaklıktan aralıklarla sıkıyoruz. Aralıklardan sıktıkça nefes alması gerekiyor. Sıkıyoruz ve kuşlarımız bunu e, muhakkak sevecektir. Bunu her zaman kullanmanıza gerek yok. Ama e, bundan evde bulundurup haftada bir defa kuşunuza yazın yaparsanız sevinirim. E, bir diğeri muhabbet kuşları için bir banyo. Bu papağanımız bizim papi buna girebiliyor. Bunda duş yapabiliyor. Önceki videolarımızda görmüş olabilirsiniz. Şimdi bir diğeri de e, beş litrelik su bidonundan yapacağız. Bunu keserek e, doğal bir banyo hazırlayacağız kuşlar için. Bunlar için gerekli olan e, ekipmanlarımız beş litrelik su bidonu, e, bir falçata veya kesici bir alet gerekiyor. Çakmak, e, keserken e, ısıtmamız gerekirse. Kestiğimiz yerleri bantlamamız gerekecek. Kuşlarımız girer çıkarken kesmemesi için. Bant olabilir veya çift taraflı bant gibi bir şeyler de yapabilirsiniz. Yumuşak bir şey. Ve e, banyoda kendilerini doğal ortamlarını hissetmeleri için maydanoz, kıvırcık, yeşillik gibi bir şey kullanırsanız sevinirim. Şimdi e, size doğal bir banyo hazırlayışını göstereceğiz.
Evet, şimdi bantlama işlemimiz bitmek üzere. Buraları bantlamamızın amacı e, kuşlarımız içeri girer çıkarken bu kestiğimiz yerlere takılıp kendilerine zarar vermemeleridir. Bunu mutlaka yapın. Biz ilk önce bunu yaktık, erittik ama yine her ihtimale karşı e, yine de bantlıyoruz. Evet, şu an hazır. Evet, şimdi kapağımıza e, sizin dilediğiniz ebatta küçük küçük delikler yapacağız. Bunun amacı yukarıdan aşağıya su koyacağız ve oradan e, aşağıya bir banyo gibi suyun akacağı olacak. Evet, kesmiş olduğumuz kapağımızı tekrardan takıyoruz. Biraz önce diğer banyo için ister miydik? Tamam. Evet, kapağımızı ters koyduk. Yukarıdan suyumuzu koyacağız. Evet, şimdi Papi'yi getireceğiz. Bakalım Papi beğenecek mi banyomuzu?
Gel Maviş, gel Bıcırık. Sen gelme, sen küstün ben, sen suya girmedin. Gel Bıcırık, gel. Burada en çok suyu seven kuşumuz Bıcırık'la e, Papi. Fakat şu anda onlar da bir keyifsiz. Gel bakayım Papi. Gel, hadi gel, gir. Gel hadi. Hadi. Gir oğlum.
Yemek istemiyorum, ben yedim.
Keyfi yok Papi'nin.
Gel, gel. Ben seni yedireyim mi?
Gel Maviş. Tamam bırak babacığım, bırak. Girmek istemiyorsa çok zorlama, bırak. Girmek istemiyor. Kuşunuz ilk başta böyle bir şeyden korkabilir. Bu zamanda e, kuşlarınız için diğer e, önerimiz. Gel bakayım Papi. Gel oğlum. Şimdi e, bu spreyden. Bunu biliyor zaten. Daha önce bundan e, sıktık. Çok yakın olmayacak şekilde. Kuşlar bu doğal banyoyu e, bu şekilde sevmeyebilir, korkabilirler. Ama böyle bir şey olursa hoşlarına muhakkak gider. Ben diğer muhabbet kuşlarımı da bu şekilde ıslatıyorum. Gel oğlum. Heh. Aç kanadını.
Gözümü sıkatıyor.
Oh. Gözüne gelmeyecek şekilde uzaktan sıkarsak iyi olur. Gel bakalım şimdi. Gel. Gel çirkin ördeğim benim, gel. Oh.
Bakayım.
Evet, kanatlarımızın altı da ıslandı.
Baba bakayım.
Gel bakalım.
Baba olmadı.
Bu şekilde isterseniz sonra e, biraz da doğal sudan da sıkalım.
Burası da olacak. Burası olacak.
Kuşlar banyoyu sevmiyorsa zaten e, kaçarlar. Durmazlar. Papi banyoyu çok seviyor. Yaz ayındayız, daha Nisan ayındayız ve çok sıcak.
Titremesi onun sevdiğinin göstergesi.
Evet. Kuşumuzun titremesi banyoyu çok seviyor. Bunun göstergesi. Ama bizim Papi'nin başka bir ihtiyacı daha var galiba. Gel bakayım oğlum. Gel. Gel. Niye gidiyorsun? Niye gidiyorsun? Çirkin. Heh, dur. Birazcık daha sıkayım. Oh. Oh.
Oh. Evet. Kuşları bu şekilde doğal olarak yıkadınız mı? Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra e, güneşe bırakacağız. Sakın ama sakın saç kurutma makinesi veya başka bir şeyle kurutmaya çalışmayın. Şimdi ben tüneğine koyacağım. Tüneğine güneş alan bir yere koyacağım. Bu şekilde kendi kendine kanatlarını, tüylerini temizleye temizleye kurulanacak. Kuşlarınıza banyo yaptırmadan önce muhakkak bir, bir saat öncesinde veya yarım saat öncesinde yemek yedirin. Aç karnına yaptırmayın. Çünkü yemek derdine düşerler, bu sefer ıslakken hasta olma durumları çok yüksek.